Yaklaşık 30 yıldır sektördeyim. Tabii sigorta hayatına eskiden başlayanlar gibi planlı bir başlangıçla olmadı. Çoğunluk gibi. Aydın'dan İzmir'e gelin geldikten sonra arabam için kasko fiyatı almaya gittiğim bir acentede iş teklifi aldım. Ve hayata öyle başladım. Sonrasında yüksekokulu, sigortacılığı ve işletmeyi bitirdim. Hani yeni evliyken. Sigortacılığı çok sevdim. Birkaç yıl sonra başkasının şirketinde çalışırken adımı vererek şirketimizi kurdum. Ve hizmet sektörü gerçekten sevmeyi gerektiren bir sektör. Sözünün ve özünün doğru olması gereken bir sektör. Aynı zamanda sigorta şirketleri ve sigortalı arasında denge kurulmasını gerektiren bir meslek, sigorta acenteliği. Ve 30 yıldır bunu yerine getirmeye çalışıyoruz. Geldiğimiz noktada çok serüven yaşadık. Tabii bunu iyisiyle, doğrusuyla, yanlışıyla çok şey öğrendik. Ama biz hep doğru kalmayı amaçladık ve buna gayret ettik. Sektör 30 yılda o kadar çok değişti ki biz ilk başladığımızda kalamozaya dökerdik poliçeleri. Ve bunun takibini de büyük bir titizlikle yapardık. Şimdi geldiğimiz noktada teknolojiyle birlikte bu kez poliçe okumak, teknolojiyi takip etmek, çok hızlı olmak, değişime ayak uydurmak, yaşımız da çok genç olduğu için buna ayak uydurmaya çalışıyoruz. Arabamıza kasko fiyatı almaya gittiğimde çok ilginç, onlar da bir hasar departmanına personel arıyorlarmış. Ben de sigortayı hiç bilmiyorum hayatımda, elektrik sigortasından başka bir şey bilmiyorum. Kasko için gitmiştim. Ama bazı o kadar böyle sorular sordum ki hasarla ilgili, işte poliçenin içeriğiyle ilgili meraklı bir insan olduğum için onların da ilgisini çekti. Dediler ki siz çok meraklısınız, böyle hani birçok bilgili insandan daha doğru sorular sordunuz. Çalışmak ister misiniz? İki çocuk annesiyim, peş peşe doğum yapmıştım. Mümkün değil dedim, öğleye kadar belki düşünebilirim dedim. Yani öğleye kadar izin verirsiniz. Ondan sonra biz dediler sizi şöyle merak etmeyin, bilgi gerekmiyor bize başlarsanız. Ne gerekiyor? Biz hasar ödediğimiz müşterilerimizin, trafik müşterilerimizin, trafik sigortası müşterilerimizin kaskosunu yapmak için onu ikna edecek bir personele ihtiyacımız var. Yani aslında hizmet çaprazında bir pazarlama. Çok hoşuma gitti.
Deneyelim dedim, hala deniyorum. <laughs> Yani güzeldi, yani güzel bir serüvendi. Yarım tabii kabul etmediler. Tam çalışmaya başladım. Ardından fiziki pazarlamaya da çıktım. Ve dedim ki bu sektörü ve bütün poliçeleri öğrenmeme olanak yok aynı anda. Bir tane seçtim, nakliyat portföyü. Nakliyat poliçesini çok iyi öğrendim ama inanılmaz güzel öğrendim. Ve yaklaşık bir ay sonra da sahaya çıktım. Nakliye firmalarında dolaşıyorum. Aldığım ilk işi yarım saat sonra kaybettim. Çok büyük bir firmanın filosunun işini aldım. Aldıktan bir yarım saat sonra bunu kutlamak için çay içelim dedi firma sahibi. Tabii dedim, Canan Hanım o kadar donanımlısınız ki dedi. Yani bizim sektörde araç kaskolarında. Kaç yıldır tecrübeniz var dedi. Tabii doğruyu söylemeye ilk baştan hevesli olduğum için ne kadarlık gösteriyorum dedim. 5 yıllık bir geçmiş vardır sizde dedi. O zaman da 29-28 yaşlarındayım. Yok dedim, ben 3 aylık sektörde daha 3 aylığım deyince adam bir daha telefonlarıma çıkmadı akabinde. 3 aylık sigortacı olduğum için benim için büyük bir tecrübe oldu. Sonra daha büyük bir hırsla o sektörden vazgeçmedim. İlk müşterilerim nakliye sektörüdür. Sonra tabii şirket kurup da yönetmeye başladığımda pazarlamada bu kez rutin işler değil, böyle daha ilginç, daha böyle sektörde bilinmeyen zor poliçelere yöneldim. Tabii benim için çok keyifliydi çünkü kasko, trafik ve yangın sektöründe rekabete dayalı bir sektör var. Ama diğer bilgi gerektiren poliçelerde ise bir farklılık yaratıyorsunuz. Çok zoru seçtim. Finansal sigortalara geçtim. O konuda çok emek verdim. Geldiğimiz noktada hani hala öğrenmeye devam ediyorum. Sizin de sektörde Quick Sigorta'nın da başarılı olduğu kefalet sigortaları, ticari alacak sigortaları, finansal sigortaların birçok ayağı, işte taahhüt ve beyan sigortaları, bunlar konusunda hala öğreniyor ve hala kendimizi geliştiriyoruz. Yani aile şirketi gibiyiz ama hani her alanda başarılı branş branş personel yetiştirmeyi hep amaçladım. Hani her şeyi yaparız değil, biz bu işi çok iyi yaparız ama yanında bunu da tabii ki yaparız. Yani kasko trafik dediğiniz olay bizim için bir manav malı dediğimiz bir perakende satış ürünü. Tabii bunun yanında dediğim gibi uzmanlık gerektiren poliçelerde hala yolumuzu yürümeye, hala öğrenmeye devam ediyoruz. Sektörden takip ediyordum tabii ki. Bu arada hani Serhat Bey'i de çok severim, Ege Bölge Müdürü'nü. Birkaç kez yolumuz kesişmişti ama bir türlü acenteliği imzaya dökememiştik. Dediğim gibi ilginç ve niş alanlarda onların da çalıştığını gördüğümde bir poliçeyle başladı sanırım. Bir poliçe için bilgi almak için aramıştım. Canan biz niye çalışmıyoruz ki hala dedi. Bilgi için aradım aslında. Hani ver demeye çekindim de aslında. Çünkü birkaç kez yolumuz kesişti ama bir türlü dönmediği için sözleşmeye. Sonra yok ben geliyorum bu işi yapalım dedi. Sağ olsun Serhat Bey beni rahatlattı ve hani artık başladık. Ki ben inanıyorum çünkü biz de biraz şey acenteyiz. Hani mazotla çalışıyoruz. Böyle birdenbire gaza basmıyoruz. Ama sonrasında birkaç üründe tutunduğumuz zaman İyi ilerliyoruz. Şimdi o ürünleri, hatta geçen gün müdürümüz geldiğinde Quick Sigorta'nın değişik ürünlerini anlatın bana diyerek söze girdiğimde çok ilginç, çok değişik poliçeleri var. Çalışmalarımızı yapıyoruz inşallah o alanlarda. Onun yanında inanıyorum yani projeye açık bir şirket. Yani bürokrasi çok yok. Evet ve hayır çok kısa geliyor. En sevdiğim. Yani hayırı da çok seviyorum hızlı gelirse. Evet'i tabii ki çok seviyorum geç gelmezse. Aslında günümüzde finansal market ve sigortanın yan yana konarak ivme katacak bir aslında girişim bu. Çünkü standart giderlerimizi zor karşılarken artık eskiden biz biliyorsunuz senetli mahalle bakkalından taksitli alışverişler yapardık. Yavaş yavaş oraya gideceğiz diye çok korkuyorum ama oraya doğru da gidiyoruz gibi geliyor bana. Hani kredi kartları da artık ömrünü tüketiyor. Finansal destek sağlayarak sigorta sektöründe çok güzel bir girişimde bulundu bence Quick Finans olarak. Vallahi çok başarılı buluyorum. İnsanları zorda bırakmayan, çözümler sunan, hele poliçelere de taksit imkanı. Şu anda ticari kredi kartlarında da taksit kalktı biliyorsunuz. Ticari kredi kartlarında müthiş bir olay bence yani. Ticari alacak sigortalarında da biz yani daha doğrusu ticari şirketlere sağlanan ticari alacak sigortalarında da 2007'den beri çalışıyoruz. Coface, işte bunlar yabancı şirketler diye sayıyorum adını. İşte Atradius, Hermes'le özel ihracat poliçelerindeydik. Sonra yurt içinde işte devlet destekli alacak sigortalarında da akabinde çalışıyoruz. Bizim yerel ufak KOBİ'lerimizi büyütüyor olmanın keyfini yaşıyorum. Aslında yani hizmet sektörü ve üretim sektörü, yani ülkemiz için şu anda şu geçtiğimiz şu dönemde ben umut, yani yaşadıklarımızdan ders aldıktan sonra umutla yola çıkmak, birbirimize umutsuzluk aşılamamak, birbirimize umut aşılamak, yere düşmenin bile büyük bir başarı olduğunu, çünkü kalkarken daha düzgün kalkıyorsunuz. Düşünmeyi öneriyorum ben. Bunları konuşmak istiyorum şu anda ülkemiz için, çünkü çok güzel bir ülkemiz var. Bizim hükümetimize ve devletimize saygımız ama işlerimizle birlikte de fiillerimiz bu ülkeyi kalkındıracak. Ben bunu söylemek istiyorum. Yani hiçbir zaman umutsuzluğa düşmedim. İnişli çıkışlı çok günler yaşadık biz eşimle. Ama her zaman için diyorduk ki işimi güzel yapayım, para nasıl olsa gelir. Yani işimizi güzel yapalım. <laughs> Yani onlar şimdi her anne ve babanın kıymetlisidir. Çünkü bıraktığınız mal ve mülk, maddi dediğimiz şeyler bir sonu var. Ama tabii ki insanın da bir sonu var ama yaptığımız işlerin sonu yok. Yani onlar bizim markamız aslında. Hani söylediğimiz, şu anda konuştuğumuz, ürettiğimiz her şeyden ziyade yaptığımız eylemlerimiz ve işlerimiz ve fiillerimiz önemli.
Ben yani önce tabii bizim ailemize, sonra çevremize ve sonra ülkemize ve sonra tabii yaratanımıza iyi insan yetiştirmek için yola çıktık biz. Bu ilk hamile kaldığımda tek duam oydu. Ya Rabbi diyordum, yani ailemize, ülkemize ve sana layık, yani Allah'ın ahlakına layık evlatlar bırakayım burada. Çünkü en değerli şey insan ve en tehlikeli insan ve en güzel insan ve en kötü insan. Ama bunları biz yapıyoruz yani çünkü temeli sağlamsa eğer, okul başarısı bana göre hiçbir şey ki çok başarılı oldular ikisi de. Ama yani temelinde insan ve vatan ve kainat varsa eğer, tek düşünebilen, tek eylemini düşünerek yapabilen, düşüncesiz de yaptığında oluyor ama tabii düşünme yeteneğini kötüye kullanan diyelim. Varlık insan. O yüzden ben torunumla da gurur duyuyorum 10 yaşında. Bazı şeyleri paylaştığımızda yapılan iyiliğin kendine, yapılan kötülüğün de kendine olduğu bilinciyle hareket eden, ektiğini biçen, öyle bir çocuk yetiştirdiğime inanıyorum ki etraftan aldığım şeyler de bunlar, görüşler de bunlar. İbrahim Evren ve Eda Alptekin Evren ve Karya Alptekin torunum ve damadım da aynı şekilde. Allah yani niyetim neyse o da geliyormuş, o da Kaya Alptekin. Henüz daha gelinim yok. Olursa şimdiden şey yapayım, daha belli olmayan gelinime de buradan <laughs> sevgilerimi ileteyim. Yani böyle çocuklarımı çok seviyorum tabii ki. Eşim de ona keza içi dışı güzel, temiz bir insan. Yani insan, insan.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.